Merhaba arkadaşlar. HomeKoWorld Legend 7. ay 8. bölümümüzdeyiz. Bu bölüm neler yapacağız? Gem fragment birleştireceğiz. Birikmiş chestlerimiz var. Onların bir kırımını yapacağım. Çeşitli. Ve çıkan durumunu upgrade'ini atarız. Satılacak olanları ayırırız. Ekstra olarak da Dark Mythril, egg vesaire kıracağım. Bir onu deneyeceğiz. Ondan da upgrade'ini yaparız. Bu şekilde bölümümüz olacak. Geldik gem fragment kırımına. Biraz birikmiş gem fragmentimiz var. Yaklaşık 10k kadar. Oradan bir başlayacağız. Drop alabilirsek diye. Gayet güzel bir ört aldık kafadan. O da güzel. Şuradan devam edelim. Bir tık iyi gibi. İyi dediğin 3 gün yaşıyor ya. Bizimki de o hesap. Güzel oldu. Şu arkadaşı atalım. Bunu attık. Buradan devam. Tamam. Tertemiz olduk. Hemen şunu kırıyoruz. Bir 5'te kıramadım gitti. Çöp. Eltleri attı. Bu quest'imiz kalsın. Şu arkadaşı da hemen bölelim, parçalayalım. Sonuçta ne almışız görelim. Güzel, 7 tane Gappolo'da aldık. 2 tane Nightmare, 2 tane Earth. Bu şekilde bir drop aldık Gem Fragment'ten. Evet arkadaşlar, geldik chest kırımımıza. Neler kıracağız? 18 Eternal, 22 Challenger, 7 tane de Akara Box'ımız var. Şuradan başlayalım bir. Bir iki salladık. 4 dedik. Bir üçledik. Bir dörtledik. Bir 4 daha. Bir de 5 ile kapatalım. Bir Smart, 2 Smart, Deter, Serpent aldık. Bunlar çöp. Bunlar hiç basmıyoruz zaten. Arkadaşlar da çevireceğiz.
Trial daha da kalsın. Burayı bir toparlayacağım. Sen de gel. Şöyle hızdan bir düzeltelim. Geldik buraya. Şuradan devam. Bir 4 attık. Güzel takdir nasıl aldık? Bir 4 daha. Glasir. Eksinden glasir verdim. Gerçekten. Bir 4 daha. Bunları 6 deneriz gerçi. 7 olursa çeviririz. Onu deneriz en azından. 3 de attım. Bir glasir daha. Gerçekten tuhaf. Serpentler de alalım. Tamam. Bu iki arkadaşı da basacağız. Şunları da çevireceğiz. Geldik falanın filanına. 7 tane Akara box'ımız var. Attık geçtik. Bir Lego, 2 Lego. Sos sos. Güzel en azından. Öldürmemiş o kadar da. Sadece şunu kıracağım. Yani drop alamıyoruz zaten. Şöyle şöyle düzeltelim. Hemen hızlıdan tak tak. O gitti. Artı 6 geçmedi. Şu dragonumuzu 6 yaptı mı? Yaptı. Bir torta yakalım. Geçti. Bir glasiyer kitap. 6 olmaz zaten. Önlerdeki 2 de. Bakalım o 6 yapar mı? Yani nasıl bir şans çözemedim. Böyle yapalım. Şuna çevirelim dedik, üçünü de yaktık. Ağır şans yani. 7'ye sen niye geçtin yani? Geçti. Mahvetti yani. Şunu 8'e atayım vardı. Hı. Gelmedi.
Geçsem de 20 mi ediyorum mu? Dramatik. Şöyle yapalım. Kapattık açtık. Şu bu son. Şöyle çevirsem. Şunu koysam. Bunu burada atsam. Bir şey değişir mi diyeceğim. Gelmedi. 10 mil. Mükemmel. 7 tam alamadım ya. 5.5'ta tam basmıyoruz. Bundan sonra. Evet arkadaşlar. Bir farklılık yapalım dedik. 20 tane Dark Mythril, 5 tane egimiz var. 10 da materyal var. Şuradan Castellan deneyeceğiz. Buradan da Mithril atıyor zaten artı 5. 20 tane toparladık. Dark Mythril Gold Coin'le yumurta 5 M'le Delos materyali de yine Gold Coin'le kırılıyor. Zaten üstüne baktığınız itemlerin açıklamalarında yazıyor tamamında. Bir de bunu deneyelim dedik. Çeşit olsun diye. Buradan bir tane atalım. Yaktık. Buradan Delos materyali deneyelim. Gelmedi. Şöyle bir tane aldık. Gelmedi. Kapattık, açtık. Da şöyle yapacağım. Geçen altı atacağım. Geldi. Bir tane daha attım. Bir de böyle gönderelim. Güzel. İki tane. Çok güzel. Çok çok güzel oldu. Şöyle atalım. Hep kıyafet, silah bazlı basıyoruz. Arada böyle kıyafet çeşidi gayet mantıklı. Çeşit olarak atınca kapattık, açtık. Ben bir tane daha atar mı diye bekliyorum ama bakalım. Derken attı. Robe mage almışız. 3, 2, kapattık, açtık. Bitişik kaldık. Şöyle getirelim. Hemen bitişingimize artı 6 atalım. Gelir mi? Geldi.
Trianımız attık. Gelmedi. %50.50 ile atıyoruz. Yani geçme yüzdemiz daha yüksek. Ama bakalım. Geldi. Kolluk verir bize. Gelmedi. Üçüncü temi hiç atmayı sevmiyorum. Genelde gidiyor. Yine de atıyoruz. Geçti. 1, 2, 3. Basmalı bir tane var. <clears throat> Bunu da attım. Geldi. Sadece şunu bir kaç emdi? Ya 5'ti ya 10'du ya. Şöyle yapalım. 5 bir 10 alayım. %50 ihtimalle diye hatırlıyorum. Oran yazmıyor sanırım da. Attım. O da attı. Öyle değil kanka dedi. Şöyle bir yenileyelim. Busu da şuraya aldık. Sen de böyle gel. Sıralamanız bu. Ya kırmak aslında genele bakınca bir tık karlı gibi ama deneyeceğiz, göreceğiz. Tamam. Verme kanka. Bugün 7 tam basamadık ya. Bir tane tortoyla bekliyoruz. Şansımıza mıdır nedir anlamadım. Bir tane dragon aldık.